Eşdeğer olmayı, çok ortaklı olduğum için çok ortaklılar olması benim için sıkıntı yaratmadı. Payaslı olmalıydı. Aileme yakın olmalıydım. Çünkü tek kızdım. Eşime şöyle bir soru yönelttim. Nasıl hayatında dedim, nasıl biriyle evlenmeyi düşünüyorsun? O da bana şöyle cevap verdi. Hayatımdaki kadın dedi, çok zengin olmalı, çok güzel olmalı, çok okumayı sevmeli, müziği sevmeli, beni eğlendirmeli, bana dingilik vermeli dedi. Ben de dedim ki hiçbir yerde aramana gerek yok. O kişi benim işte dedim. <laughs> Böyle başladı ilişkimiz. Ama böylesine böyle öylesine normal konuştum çünkü özgüvenli biriydim. Ben arkadaşlarımla espri yeteneğim çok yüksek olduğu için konuşuyordum. Kafeden çıktım, arkadaşıma dedim ki göğsümde dedim, göğsümün ortasında dedim, bir kelebekler uçmaya başladı. Ne olduğunu bilmiyorum dedim. Akşama eşim arkadaşımı aramış. Ben onsuz yapamam demiş. Onunla olmak istiyorum demiş. Beni arasın. Aramazsa kapılarına dayanırım demiş. Ben de aradım. Konuştuk. Önce olmadı. Sonra kapıma bir kamyon güller döktü. Kitap benim en zayıf noktam kitap, çikolata <laughs> ve güldü. Üçünü de yaptı değerli arkadaşlarım. Vallahi ben eşimin zekasına aşık oldum. Bana karşı davranışına, bana verdiği özgürlüğe, saygıya, sevgiye, birlikteliğe aşık oldum. Yani para bilmem ne onlar yoktu zaten. Öğrenci hayatında birlikte yaşadık Erciyes Üniversitesi'nde. Hala ilişkimiz konuşulur. Hala heyecan duyarız. Hala eşimi karşılarken düzgün giyinirim. Sabah erken uyanırım, güle güle derim. Arkasından enerji çalışmaları yaparım. Dua okurum. Bana kattığı her şey için hep teşekkür ederim. O da bana eder. Bu yüzden 30 yıllık evliyiz değerli arkadaşlarım. Hepiniz birbirinize katkı sağlayın. Seçimlerinizi güzel yapın değerli arkadaşlarım. Sadece ailemizi seçemeyiz, eşlerimizi seçebiliriz. Bir cümle kurun beylerimiz ve hanımlarımız. Kilitleyin karşı tarafı Gülnaz Özkul gibi diyorum. Haydi benimle birlikte aşkı seçmeye. Hoşçakalın.